Bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle benim sevdiğim, yaklaşık 1-2 senedir oynadığım oyun olan Bed Wars oynayacağım. Normal Minecraft'ta da uygulamasında da aşırı iyi ve aşırı eğlenceli bulduğum bir oyun. Çok seviyorum. Hemen şanslı kutumuzu açalım bence bu. Ateş topu çıktı. İyi, severim ateş topunu. Oyunun başlamasını bekliyoruz. Hangi takımda olduğumuzu falan görüyoruz. Arkadaşlar aşırı iyi oyun. Hemen ben geleyim şuraya. Camımız var. Cam lazım oluyor ya, söyleyeyim. Hemen şöyle zırhlarımızı güçlendiriyoruz. Heh, şunda şu. Eğer benle karşılaştığınızda kaçın derim. Çünkü kaçmanız gerekir. Çünkü beni gördüğünüz anda kılıcımla sizi yere indiririm. Blok olarak azıcık blok alalım. 64 tane. Şimdi destekleme olarak bir alev topu daha alalım. Tamam, bir alev topu daha, biz hazırız. Hemen şöyle. Hemen şu yeşile gidelim. Hızlı gidelim. Arkadaşlar video içeriklerini beğeniyorsanız bu videoya da like atarsınız inşallah. Harita en nefret ettiğim haritalardan biri değil. O yüzden buna seviniyorum. Hemen şuradan elmasları alalım, kapalım. Şu yeşil ezmemiz gerekiyor. Zaten alev topum var. Ben bunun için alev topu aldım. Yatağım da kırıldı. Tam alev. Hemen şunları alalım. Baltam. Hemen. Hayır, hayır ölmeyeyim. Hayır ya, öldük ya. Neyse rövanş alırız ben bunlardan. Game over, tamam. Rövanş alalım. Abi paslanmışız ya. Arkadaşlar 50 abone olduk. Çok seviniyorum. Bir tane şans oldu. İki sünger çıktı. İyi mi? İyi abi. Silah çıkmazsa da iki sünger. Hemen şuraya gidip hemen bir şöyle.
Ben şu hızlı başlamak istiyorum. Hemen şunları da hızlı bir şekilde alalım. Destekleme olarak ateş topu alacağız da pek işlemiyor ateş topu. İksir de alamıyoruz. Şunu alacağım. Abi dayı. Tamam dayı. Şimdi ben buraya doldurma sistemi yapacağım. Az çık, az çık, az çık. Doldurma sistemi yapıyoruz hemen burayı. Abi ben bütün yünümü bu korumaya harcıyorum. Çünkü koruma önemli abi, ne kadar. Ama sadece bu taraftan değil. Buralardan da koruma yaptım. Hatta şöyle yukarı yukarı doğru yapalım. Biri gelirse El Fatiha olacak. Şöyle 56 yünle koruyalım dayı burayı. Abi şunu üstüne atlarsam. Şu sopa çok iyi. Hadi hadi hadi. Abi bizim yatağı kırılmış. Bir bizim yatağımız kırılmamış da. Şu mavilerin içinden geçelim biraz. Oğlum sen beni yenemezsin. Şu maviler bir kişi kaldı mı? Tamam, şunun altınların hepsini alak. Savaş öncesi hazırlık. Hayır. Düşmeyeceğiz. Abi biz şimdi korumaya gideceğiz. Abi kuyun savaşları. Aa, Ender Pearl at. Hayır. Ender Pearl yedik ya. Adam kafama Ender Pearl attı ya. <laughs> Böyle bir şans. Aa, kazandık. Gelecek turu. Rövanş. Rövanş atalım da biraz. Abi kazanmak gibisi yok ya. Ok çıktı. Yayda bizim var. Abi şu kadarı şu kadar olacak yani. Arkadaşlar geçen yayında da söyledim, şu Spiderman şarkısıyla attığım Spiderman şeyleri, Spiderman oyunu kaçıncıya girdi abi bilmiyorum da aşırı izlenmiş. Abi bu izlenmenin sebebi ne? 50 abone 400 kişi izlemiş. Geçen de analizde baktım, hepsi de tam yani. Abi abone neden olmamışlar anlamıyorum. Arkadaşlar canlı yayın neden yapmadığımız sebebini de anlatayım size. Canlı yayın eğer yapamıyorum. Çünkü canlı yayını izin vermiyor. YouTube kitlesinde değiliz. YouTube kitlesinde olmak için ne gerekiyor söyleyeyim mi? Tabii ki de abone. Abi abone olursanız canlı yayın gelir abi. İsim okuma var mı? Var. Abi bedava ya. Abone ol. Sadece abone olacağım. Sinirlendirmeyin beni ya. Alt tarafı bir abone kardeşim. Abi dev bir kutu yaptık şurayı da. İnşallah korur. Abi çünkü ben böyle yapıyorum. Canım istiyor. 500 tane yine harcamışız işte. Neyin kafası kardeşim ya. Abi bu oyun eskiden paralıydı. Şimdi de paralı. Light değil çünkü bu paralı versiyon. Eğer light olsa light değil. Çünkü light sevmiyorum. Light vardı oynamam. Abi canlı yayında light oynarız ya. Ne gerek var kardeşim.
Ne gerek vardı sizi yormaya, bilerek atladım. Şu paradan nereden kasılıyor ya? Light'ta da var. Lanet. Abi şurada iki tane var, hemen alayım şunu. Hemen şunları tutuyorum. Bunların kesin alalım. Desteklenme olarak almayalım da gidelim abi. Anlayalım o zaman. Dayı oğlu birisinde bir setimiz var yine. Dayı oğlu hadi yavrum. Şimdi yatağın içinden geçmeyin. Salaklar. Çık çık çık. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Hepiniz geberin. Ha, kaçarsınız işte. Gel abi gel gel gel. Gel gel, dayak bedava gel. Gel abi, dayak bedava gel.